Şu aşağıda bir sürü evler var Hasan. Bak kar gördüm kaydım kaymaz olaydım.
Anlamaz diyor. Ay.
Ya Hasan hala mı kazıyorsun şuraları ya? Yeter ya. Ne çok seviyorsun.
Videoyu çekiyorum da bunun ne olduğunu bilen var mı diye yazacağım.
<laughs>
Çok ilginç ya. Patlatmamız mı lazım? Silahla mı vurmamız lazım acaba?
Efendim? Biliyorum. Ya Hasan ben işaret fişeğini bulmuşum, sen hala kazmadasın, kürektesin.
Bize bir şey bırakmadın ki oğlum sen.
Bir uçar gider gönlüm gibi geçen otomobil uçar gider. Bu aşağıdaki evlerde de hiçbir şey yokmuş ya.
Tamam anne.
Ben tarihin peşindeyim. Tarih benden kaçar gider. Ben tarihin peşindeyim. Tarih benden kaçar gider. Sen sosyete mekanlarındasın oğlum.
Hı hı. Ha,
Ha bak botları da vurdurtuyor sana daha ne yapalım?
oğlum bizim işimiz bu. Bot dedim mi vururuz. Aa, kayıp çanta diye bir çanta almışım lan Cihangir. Dur bakayım neymiş da bu? Ayda bunu bir şey yapamıyorsun ama. Kayıp çanta almışım. Sen bak, sende de vardır. Şeye bak, haritaya şeyine, erzağına. Erzak diyor. Bak loot'un.
Kayıp çanta ne bu?
Vallahi bilmiyorum, herhalde bir hediye verecek bize oyundan çıkınca. <laughs>
Oğlum seni getirdik mi böyle yerlere getiririz biz.
Lan sen getirdin mi, ben buldum.
Bundan sonra Kameşi mekanımızın adı.
Çok ilginç ya. Yıllardır Pochinki'deyim. Böyle bir şey görmedim. Ama her yeri talan etmişsin.
<laughs> Aha.
Aha. Cihangir adam var. Adam var. Ha pardon benmiş. Çok pardon.
Oğlum Hasan bıkmadın mı şu laftan ya?
Oğlum adam değil miyiz biz ama?
<laughs> Aklıma ne geldi? Şimdi hani biz de arka arkaya bu K D V, geçici vergi, muhtasar şeyi falan ya verdik ya geçen ay.
Hmm.
Hani Şener Şen'in Ziya var ya,
Evet.
o <laughs> dur geldim. O şimdi onda kepsi açmışlar yazıyor. Yine beyanname gönderiyorum. <laughs> Hasan.
Ne ne bir daha söyle.
Ondan sonra yazmış işte kutuda. Ziya konuşuyor mesela. Diyor çocuklar bir gün yine aha. Hasan arkadan bot mu sıktı?
Bot artık sıkamayacak. Ha bot. Ha ben sana onu öldürtürür müyüm ya?
Ah be.
Tamam bir şey yok.
Ziya şey diyor. Bir gün yine beyanname gönderiyorum. Geçici kurumlar öyle, öyle bir göndermişim ki Allah Allah diyor. <laughs> Ondan sonra ama diyor işin sonunda ben de bu işin nasıl olacağını anlamadım diyor ondan sonra. <laughs>
Normaldir.
Onun onun en güzeli iki taneydi Hasan. Hiç unutmam. Birincisi bizim öğrenci kaydı. Biliyorsun.
Aynen.
İkincisi de ikincisi de şey Galatasaray Real Madrid'le eşleşmişti. Bir gün yine Madrid'le maç yapıyoruz diyor.
Ziya, Ziya. Abi işte aslan kadar aslan.
Ee, eh.
<laughs>
<laughs> Hasan.
Taçsız Pele. İngiltere kralı.
Şey yok. Ee, o, tabii. O en oğlum o sahneler zaten hiçbir zaman unutulmaz. Bir de en güzeli şey o o yıllarda o yıllarda o Charlie'nin melekleri vardı hani.
Ama işte öyle bir...
He.
Orada bir tane sarışın, kı- sarışın kızı görüyor. Hadi ya diyor ondan sonra. Amca diyor hangisini daha çok beğeniyorsun diyor. Üçü de, üçü de birbirinden beter diyor ondan sonra. Diyor amca diyor Farah'dan beğenmiyorsun ya diyor. "E, Hangisi Farah? Şu sarışın olan amca diyor. Şu dişlek olan mı diyor. <laughs> O da diyor ne dişleği amca diyor çocuklarda. Şu devamlı sırıtan karı mı diyor. E, ha evet amca diyorlar. En koftisi o be diyor.
<laughs> Oğlum ne filmlerdi ya.
<laughs> Sonra diyor bakın çocuklar ben diyor Amerika'dayken <laughs> sen neredeyken neredeyken Amerika'dayken <laughs> sonra arkadaşlar beni özel bir partiye arkadaşlar beni özel bir partiye çağırdı.
Ya dur çakı.
Bu Farah da geldi. O zaman figüran da tabii. Diyor, <laughs> bana çok asıldı ama yüz vermedim karıya.
Ziya atma Ziya.
Neyse.
Cio alan geliyor. Cio.
Geldim. Direkt zaten alana kadar durma.
Niye? Durayım arada.
Başka da bir şey yok zaten. Kondansatör bile bulamadık.
Allah, o zaman senin işin zor. Gerçi alan dibimizdeymiş.
Hasan sen şimdi sen sen şimdi paso sabahçı mısın hep?
Yok ya, haftanın ortasına kadar. Şimdi şöyle iki sabahım var. Bugün yarın sonra iki, iki, iki tatilim var.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra tekrar iki tatil, iki sabah.
Evet.
Ondan sonra iki, tekrar iki tatil.
Ulan hafta bitti zaten.
Tamam anlatıyoruz işte oğlum. Sonra da iki gece var.
Ha.
Yani öyle. Oğlum ne yapayım? Patron istemiş amına. Patron demiş Hasan belli bir süre gelsin. Sonra bana şey yaptı zaten. Yazdı. Sen belli bir süre sabah geleceksin.
Ya şimdi
Nerede vuruyorlar ona? Ama öldü ya. Sıkıntı yok.
al buyur işte ya. Ay al ben seni Hasan ya. Adam taşın arkasına kaçtı. Kurşunlardan saklandı.
<laughs> Oğlum ben açacağım zaman saklanamaz. Ben Aa, iki tane fişek atmışlar. Kesin oraya gidiyoruz. Gel. Gel. Biri senin biri benim. Alan zaten geldi amına.
Bas.
Nerede lan bu fişekler? Ha?
Oğlum de- demek ki sen şimdi sabahlarda adamlarla iş yapıyorsun. Ondan sonra adam da seni sabaha yazdır demiştir tabii.
Yazdırsın oğlum, sabah daha güzel. Tatili güzel oluyor. Şimdi geceden gelsem sabah gelmiş olacağım. E o gün tatil mi olmuş oluyor sana?
Evet.
Anladın mı? Ama öbür türlü iki gün tam tatil.
Aynen öyle.
Şu uçaktan önce gitmemiz lazım lan. Nereye gidiyor bu ama?
Oğlum çok uzaktaymış bu be ya. Benzin bile yettiremem ki ben buna. Baksana çarpışacak lan uçaklar. Yok çarpışmadı.
Oğlum Hasan nokta kadar çıktı. Harbi ne uzakmış lan.
Oğlum.
Hasan arabalılar geliyor arkadan.
Oğlum benzinimiz de yok.
Onlar da kesin oraya gidiyor.
<laughs> Oğlum nerede lan bu git git gidiyor. Nereden geliyor onlar? Şöyle bir bakabiliyor mu? Bakamıyorum.
Şeyden e, sol tarafımızdan geliyorlardı ama.
Bakayım. Oo, birileri birbirini yiyor. Oğlum biz çok kötü tarafa gittik ya. Alanın dışı la bura. Boş ver amına.
Ulan Hasan buraya kadar geldin.
Oğlum alanın dışı ama ben dışında ne işim var? Yani çok şeyim oldu. Araba nerede? Şu arabaları bulalım. Neyse şu eve girelim de benzin benzin varsa al. Benzin nokta. Zaten başka bir yere de götürmez bu bizi. Aynen.
Hasan dört x dört x varmış ya be.
dört x mi? Var, vereyim al. Mini de var ama ver vereyim istiyorsan. İşin görürsün.
O zaman kalsın.
Al oğlum kullan. Bende üç x de var.
Oğlum miniye dört takılır, üç takılmaz ki.
Ha, tamam üç, iki istiyor mu?
iki zaten iki saattir bende var.
Vereyim al. Al şunu. Bak şimdi ben üçü miniye takacağım. ikiyi de Scarlet'e takacağım. Bitti oğlum benim işim, tamam.
iki istiyorsan bir iki daha bende var.
Yok oğlum var bende hepsini taktım, sıkıntı yok. Benzin varsa benzine bak da yoksa da yapacak bir şey yok.
Vallahi Hasan benzin, benzin yok ya.
Ha, ba- başka zaman arasak aramasak bir sürü, bu sefer de benzin yok. Vallahi etraftaki ara şu arabayı biraz ama üç beş Ulan ne oluyor bu adama?
Tabana kuvvet.
Ne oluyor lan? Nereden ateş etti lan?
Hasan şu tepeden atıyorlar ama
Allah Allah.
ben de göremedim ilk etapta ama. Hasan yüz yirmi tarafı olabilir ama
Oğlum, abi çok seri attı. Yakında olması lazım. Vallahi tepeyi komple kestim, yok. Saklanıyor çok iyi. Oğlum kim lan bu? Çık lan ortaya. Aha arabalı geliyor.
Telefon mu çalıyor Hasan?
Cio arabalı geliyor. İkisi de öldü. Gel arabamız var.
Hasan, Nevale biraz bana da bırak ya.
Üh, ne o M yirmi dörtten. Bu ne lan? Oğlum silahın babaları varmış burada. Manyakları öldürdüm lan.
Harbiden. Yalnız bir şey diyeceğim. Bana şey lazım ya.
Ne?
Ee, dur bakayım. M yirmi dört varmış. Ha. Kompresör. Tamam Hasan.
Enerji içeceği içiyorum ha. O adamlar nereden geldi acaba? Ya alma şunu, sür aracı ya. Gel şöyle. Rahat rahat bunu.
Ya, tamam bas bas.
Dur bir enerji içeceği daha içeyim de. Heh.
Ben de biraz çakayım.
Ya arkadaş. İn arabadan in. İn arabadan. Oğlum nereden ateş ediyor bu ya? O arabayı görünce ateş ediyor.
yüz doksan tarafı gözüküyor Hasan ama.
Aa gördüm gördüm. Evin arkasında. Şu beyaz evin.
Geldim.
Gel bu kimmiş bu bize ateş ediyor pezevenk.
Helal.
Öldü. Üh be bu ne oğlum, alacak bir şey kalmadı. Cihangir Allah şunu. Bunlar nereden buluyor bu kadar şeyi ya? Bu demek ki bize ateş etti lan. Abi
Hasan dur bakayım.
şeydeki iki x acayip acı. Scarlet'de iki x sekmiyor gibi bir şey.
Oğlum arabanın da canı kalmadı lan. Adam nasıl ateş etti onu öyle ya. La bir daha ateş etseler ölürüz ha. Ne yapalım? Tavan var mı yapalım? Ne yapalım?
Tamam.
Ha şu arabanın benzini yok. Onu ona aktarsak süper olurdu da. Oğlum çok gitmişsin lan sen.
Hasan şurada bir evlere gel.
Tamam.
Herifler dediğin gibi bütün loot'u almışlar anasını satayım.
Vallahi billahi ya. Ama kask üç de yaralı. Şey de yaralı.
Bende ikisi de iki.
Uçak geçiyor lan, buraya atsana bari. Belki buraya atar. Ya ben de bu dallamadan aldım zaten ya. En son vurduğumu. Adam iyi ateş ediyordu da bize denk getiremedi.
Oo, Hasan. Buralara gelmişler oğlum.
Girerler oğlum. Hadi at oğlum yakın bir yere ya. Ay amına. Aa attı la Cio. Bu tarafa bak.
Geldim.
Aslında o araba olsa süper olurdu da. Çok şeye attı.
Koşacağız mı?
Yani oğlum bilmiyorum, çok riskli bir yer ama hani araba olsa tam gidilecek şey ama ulan ne araba yokmuş. Pusu mu kuralım, ne yapalım? He? Neredesin lan? He.
Pusu. Yalnız Hasan bak bu oyunda şöyle bir tiyo var. Ee, drone'un düştüğü yere küçülüyor genelde alan.
Aa araba geldi ona Cio. Araba geldi lan. Tüh ama şeye geldi ya, evin arkasına düştü.
Motor.
Bak adamlar şurada. Ağacın orada.
Bak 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 hadi oğlum be. Hasan drone'u gördüğüm pozisyondayım şu an.
Pusu kuruyor olabilirler ha. Oğlum onlar niye gitmiyor la drone?
Bir almaya gitsen en azından bir ateş edecektim ama
Drone'a gitmediler ha. Al.
adam eve girdi pusu.
Hangi eve girdi? Ha bak beyaz eve de giren var. Beyaza da girdi.
Yavşaklar almıyorlar Hasan.
Taktik bu. Ne yapalım? Araba olsa yine basardık ya.
Bence bir yo, bence bir kal bakalım burada ya.
Oğlum başkaları da gelirse bize sıkıntı olur. Biz de ortadayız.
Onlar büyük ihtimal gazı bitince yapacaklar.
Vallahi ne bileyim.
Alan çok da terse girdi.
Bence alana koş Hasan, dön geri. Gel gel gel.
Burada pusalım mı biz de onlara?
Alanı e, bence alanı ortalayalım şurada bir yerde. Elbet gelecek onlar.
Açıkta duruyor mu? İyi bakalım. Basabilirdik de.
Tepeye kadar koş Hasan, şu ta
He. Hala bak buralarda sanki birileri var gibi. Arada oyun takılıyor.
araba geliyor Hasan.
Nereden geliyor lan?
Bak arabalı birbirini kovalıyor.
Aha.
Bak bak tepede vurdular herifleri ha. Aynen şurası çok iyi.
Arkamız da çok kötü yalnız. Öyle bir yerdeyiz ki. Şu ağaçların oraya gitsek mi, sağdaki ağaçların?
Vallahi Hasan araba hemen şurada.
Aha gaz attılar lan.
Aa bak sis attı. Bence ortağını kaldırıyor Hasan. Bas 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 oraya, bas oraya.
Dur oğlum dur. Bir görelim bak. İki kişi öldü.
Bak fırsat bu fırsat, heriflere biz çalıştık.
Cihangir başkaları da var uzakta, ateş ediyorlar bize.
Helal be.
Aa beni düşürdü. Kurtar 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 hacı abi.
Nereden atıyor bu Totoş?
Aa, taşın orada mı, ağacın orada mıydı, bir yerdeydi. Vurdum vurdum ona da vurdum da. Can basmam lazım.
Hasan şu tam karşıda bir taş var, oradalar mı?
Orada bir yerde ya soldakinde de olabilir. Üçgen şeklinde var ya. Bak aynen orada. Ya nasıl ölmezsin be ya. Solda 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 Cihangir. Güzel güzel.
Hadi be Hasan, şarjör bitti ya. Onun da bitti, benim de bitti ya.
O biraz öncedeki aşağıdakiler biliyor musun bunlar?
Ha onu da vuruyor.
Bunlar biraz önceki aşağıdakiler.
Ya anladım anladım, başkalarıydı bunlar. Ha ben de vuramadım kimseyi zaten.
O sıkıntı yok, güzel. Olacak oğlum. Bak dördüncüymüş. Thanos.